En güzel arabayı kim sürecek bakalım. Aa, bak Atahan nasıl sürüyor görüyor musun? Atahan beni çarpacak neredeyse bak. Atahan biraz sürsün sonra sen de süreceksin.
Diyeceğim.
Hadi bakalım bas gaza Atahan. Bas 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 bas. Biz kaçıyoruz Berkay'la senden. Sen bizi yakala. Sen bizi yakala, biz kaçıyoruz. Biz kaçıyoruz hadi. Atahan bizi yakalamaya çalışıyor. Kaçıyoruz biz. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaçıyoruz biz. Oğlum bir birini süreceğiniz, bir birini süreceğiniz oğlum. İki tane arabamız yok. Bir tane arabamız var babacığım. Hadi biz kaçalım Atahan'la, sen bizi kovala. Gel Atahan, tut elimden. Tut elimden. Atahan'la biz kaçıyoruz. Berkay bizi kovalıyor şimdi. Atahan kaç, yakalayacak bizi, kaç. Kaç kaç kaç. Berkay bizi kovalıyor, kaçalım. Kötü sürücü Berkay. Kaçalım kaçalım. Atahan kaçıyor. Berkay arabayı döndüremedi, eliyle çekiyor arabayı. Atahan uzaklaşma ha. Hadi Berkay kovala bizi bakalım Berkay. Kovala bakalım bizi Berkay. Yakala bakalım. Atahan kaçma Atahan gel. Atahan çok hızlı kaçıyor. Berkay sen çok kötü şoförsün ya. Atahan. Berkay sen kaç, biz seni kovalayacağız. Kaç. Hadi yakalayalım Berkay'ı. Gel Atahan. Hadi şimdi biz Berkay'ı yakalamaya çalışıyoruz Atahan'la. Hadi bakalım Atahan, yakala bakalım. Kaç. Atahan yakalayacak, kaç. Berkay Hüseyin, Atahan yakalayacak şimdi seni. Aha, Atahan yakaladı. Atahan yakaladı. Yakaladı yakaladı. Tamam. Şimdi Berkay. Berkay dur. Berkay dur bakalım. Berkay dur. Şimdi sıra Atahan'da. Atahan kaçacak, biz yakalayacağız Atahan'ı. Hadi. Gel. Hadi in. Biz Atahan'ı kovalayalım. O sürsün biraz, biraz da biz Atahan'ı kovalayalım. Hadi gel babacığım. Berkay hadi Atahan sürsün babacığım biraz da. Hadi babacığım biraz da Atahan sürsün oğlum. Hadi babam. Bak Atahan çok üzülüyor babacığım. O senin kardeşin ya. Atahan senin kardeşin ya babacığım. Ya. Sonra baba Atahan'a gidelim. Baba Atahan'a gidelim diye sürekli ağlıyorsun. Atahan'ı çok seviyorum diye ağlıyorsun babacığım. Hadi ver kardeşin de biraz da o da eğlensin. Ama arabanı böyle vurursan ben Atahan'a vereceğim arabayı, sana söyleyeyim bak. Hadi bakalım. Berkay. Berkaycığım seni süren doldu ama. Biraz daha Atahan sürsün babacığım. Hadi.